Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile'de yeni bir challenge yapıyoruz. Bu challenge'ımızın konusu bulduğun ilk silahla 3 kill al, 100 like gelecek. 3 kill'i alırım almasına da 100 like gelir mi bilmem. <laughs> Şimdi bunu dedim ya, şöyle YouTube'da böyle prim kasanlara benzeyeceğim. Böyle prim kasanlar direkt geçiyorum. Arkadaşlar bakın ben sizin için 3 kill aldım, 100 like gelsin lütfen diyenler için 3 kill aldıktan sonra öyle demeyeceğim kesinlikle. Çaktırmayın. <laughs> Neyse devam edelim. Ama şey demiş. 3 kill al demiş. 3 kill aldıktan sonra istediğim gibi oynarım. 3 kill aldıktan sonra <laughs> videoyu kesmeyeceğim ölene kadar. Ama 3 kill alabilecek miyiz? Alırız herhalde ya. Dedektif subay. Teğmen olmama az kaldı. Bekleyin siz. Şöyle bir anı kalsın. Royal Pass destancısı. Destancısı. <laughs> Destekçisi. Destekçisiyim ben. <laughs> PUBG Mobile benim sayemde zengin. Şimdi nereye gidelim? Nereye gideceğimizi biliyorsunuz. Bulduğum ilk silah. Elime aldığımı gördüğüm mü? O da önemli şimdi. Yanından da geçebilirim. Neyse bulduğun demiş. Bulmak. Bulmak demek gördüğün demek gibi bir şey. O yüzden gördüğüm ilk silahı alacağım. Tabanca sayılmaz. Söyleyeyim baştan. Geçen akrebi saydık ama 3 tane kulübeye girdik diye akrebi saydık. 3 tane kulübe değildi herhalde ya. 2 ha yok ya. O videoyu ben unuttum çoktan. Geçen akrebi saydık ama o da 3. kulübede bulduğumuz için şimdi bütün kulübeleri gezersek işin içinden çıkamayız diye akrebi saydım. Ama şimdi akrebi falan tabanca saymam. Adam silah demiş. Orada da silah diyordu ama iddianın tadı kalmaz diye akrebi kabul etmek zorunda kaldım. Şimdi gördüğümüz ise gözümü kapatayım o zaman ben. AK bulunca açarım gözümü. AK bulduğumu nasıl anlayacağım? Evet, Uzi buldum. En sevmediğim silah. En sevmediğim silah değil, çaktırmayın. <laughs> Vurulmayı en sevmediğim silah buldum. Başka silah alsam mı almasam mı, almayayım ya. Sonra buluruz bir ara. Aha. İşte bu. Almayacağım. Öylesine elime aldım. İçindeki mermiyi aldım. Cepçilik. Bakalım M4 mü? Hayır. Zaten M4'ü çok kullanamıyorum. <laughs> M4'e 6x takmıştım bir kere arenada. Aha. İlk killimiz geldi. Neredesin? Bot cennetindeyim şu an ya. Bot cennetinde güzel bir kill alırız. Aha. Birinci bot. Buraya arkadaşlar bot cenneti deniyor. Ben demiştim zaten size. Hop UMP varsa kaçarım hocam. Vay vay vay, ikimiz de ha.
Hadi bu da ikinci kill arkadaşlar. Şimdi videoya 100'ü 3'e bölemezsiniz. Videoya 33 like gelmesi lazım. 66 like gelmesi lazım arkadaşlar. Şu anlık. Eğer ölürsem videoya 66 like geliyor. Çünkü 3 kill'den ikisini aldım. Videoya 66 like gelmezse bozuşuruz. Tabi bir kill daha alacağım. 100 like gelmesi lazım videoya arkadaşlar. Olmaz öyle. Bakın olmaz. Söyleyeyim. Mikrofon giydiğim kıyafetten dolayı çok aşağıda kalıyor. Ama bu sefer direkt ağzımın yanında olduğu için sesim iyi gidiyor olabilir. Bulduğum ilk silah demiş. Ben bu izi ikinci kez <laughs> bulduğun ilk silah türü dememiş. <laughs> Ben ne diyorum onu bile bilmiyorum şu an. Benim bulduğum ilk silah benim Uzi'mdi. O başkasının Uzi'si. Bakın arada ince bir fark var. Sargı bezini de cepleyelim. Nereden alalım şunu. Tabancaları saymadık zaten. Akrep, bakın o akrep. <laughs> O akrebi silahtan saymayacağım bir de. Çünkü o videoda bana çok sorun çıkarttı. Arkadaşlar maçtan önce Royal Pass görevlerini yapayım diye bir tur attım. Böyle şey yapıyorum, böyle yeni bölgedeyim. Böyle hafif makineliyle adam öldürme görevim var. Şu anda o görev bitti. 2 kişi öldürdüm. Geçen 3 kişi öldürmüştüm. Şimdi 2 kişi öldürdüm. O görev bitti şu an. Geçen tur o görevi yapıyordum. BVM deseni mi? Vallahi oyunda BVM deseni var mı bilmiyorum ama adamlar böyle siyah bir Uaz'la geldiler. Uaz zaten siyah. BVM'ye benziyordu. Herhangi bir araba türü de olabilir. Arabaya bakmadım. Adamlar geldiler. 3 kişi indiler. Dikenli kaskları vardı. İşgalcileri vardı. 3 kişi grozaları da vardı. Tabi birinde vardı bunlar. <laughs> Sonra taradılar beni. 4 de olabilirler. Ben zaten üçüncüyü gördüğümde ölmüş oldum. Allah Allah, acaba niye bisikletler bitti? <laughs> UMP'nin mermilerini alıyorsun. Neydi o video? Ya yükselmesinin taklitini yapalım şimdi. Ama PUBG şekliyle. UMP değil be. P90'ın mermilerini al. Bulduğun drop silahlarını köşeye sakla. Ama yani bu son yaptığın, oğlum, bisikletleri kim çaldı? Çalmadık hocam. Ben mi çaldım? Estağfurullah. Ben kendi kendime konuşmaya başladım. Ben gene kendi kendime konuşmaya başladım. Elimde challenge bitti arkadaşlar. İki challenge önerirseniz onları da yaparız. Böyle değişik, böyle <laughs> etrafta dolanmaktansa gidelim biraz adam arayalım. Tabii ki de yeni bölgede değil. Tabii ki de yeni bölge. Daha yeni bölgeye gitmememiz lazım. Birazdan gideriz. Aha, tam da benim üstüme verdi. Ve bölgede iki kişi var ben hariç. Onlardan birini Uzi ile vuracağım. Belki diğerini de Uzi ile vururum. Ama Uzi'yi direkt atacağım. <laughs> Bu arada o görev kolaymış ya. Bakın işte sonunda kolay görev veren birisi. Diğer görevler de güzel. Diğer challenge be. Ben ne görev diyorum ya. Sonunda kolay bir challenge. Diğer challenge'lar da güzeldi ama biraz zordu. Ama o challenge'ları sevmiyorum değil yani. O challenge'lar da güzeldi. Onları da seviyorum. Bu challenge sadece daha kolay. Yani bu challenge'ı da sevdim. Ben bütün challenge'ları severim. Bakalım hiçbir şey vermedi benim işime yarayan. Şimdi bu etrafta döneceğiz. Tabii ki de adam bulmak için. Şu alanda biraz turlayalım. Bakalım şu sarı alanda bir tane adam var mı? Sarı alanda. Alanın rengi sarı. Ben mi yaptım alanın rengini? Estağfurullah hocam. Aykut Elmas izlemedim videodan önce. Videodan önce Aykut Elmas izlemedim. Çaktırmayın. Şimdi şu alanda aha 4 kişi oldu. Yani 3 kişi ben hariç. Aha o da ne? En büyük hatası silah sesi çıkartmaktı. Arabayla yanlışlıkla eziyormuşum üçünü de. Ardı ardına varmış. Ne gülerim. Gülerim değil de en fazla telefonu uçan tek. Yok ya, ben niye telefonu uçan tekme atayım? Bakalım hani adam vardı burada. En büyük hatası silah sesi çıkarmak değilmiş. Ben de sadece sesleri algılayabilen bir canlıyım. Ses kasamıyorum bu arada. Haritada silah işareti geliyor, oraya gidiyorum. Ya gene mi ya? Hadi, hadi üçüncü kill gel buraya. Bundan başka silahım yok. Üçüncü killimiz şuralarda galiba. Üçüncü killimiz. Geçen 25 kill aldım Erzurum'un plakası kadar. Ama adam yok. Şimdi de arkada. Bu adam benimle oyun oynuyor ya. Bu adam bizle dalga. <laughs> Alanda ben hariç 4 kişi var ve 3. kilim. Hayırlı uğurlu olsun. Tabi o beni önce vurmaz. Burası hiç yok ya. Neyse öldün artık. Bu görev de böylece bitmiş oldu. Daha bitmedi. Dur dur. Daha bitmedi. Tamam şimdi bitti. 3 kill yazıyor yukarıda, bitmiştir. Şimdi adamın silahlarını çalabiliriz. Avuk severim. İddia bitti ama ben bitmedim daha. Yani ölmedim. Ya birini öldürdükten sonra mı gelirsiniz ya? Arkamda ama çok panik yaptım şu an. Şu an çok panik yaptım. Şu an çok panik yaptım. Her yerde adam görüyorum. O duvara yansıyan pompalı mermisinden sonra çok panik yaptım. Aşırı panik yaptım. Ölüyordum az daha. Tabancayla adam öldürme görevimiz var. Onu da yapalım.
Tabanca bulabilirsek tabi. Videoda Royal Pass görevi yapmak. Güzel. <laughs> Royal Pass görevimi yapıyorum atlı. Ya gene mi ya? Az önce neredeydiniz? Bu arada kutu gelmiş. Büyük ihtimal açtı bu adamlar. Alevi Anka kullanan var mı ya? Ben varım. <laughs> Ama şu an Katıra Kaplan en sevdiğim. Artık seçemiyorsunuz. Etkinliklerden seçebiliyorsunuz. Ben dördünü de açtım. Dördü... Bu nasıl iş ya? Ya vallahi bundan sonra en sevmediğim element ateş ya. Alevi Anka yani. Bronz 3 mü? Anlamadım. Ben elmastım videodan önce. Videodan önceki tur ben elmastım bronz 3 derken. Ayıp oluyor hocam. Vallahi ayıp oluyor. İkinci tur atmak isterdim ama video çok uzun sürer. O yüzden ikinci tur atmayacağım. Bu video en kısa videom değil. <laughs> Bu video kısa baya. Bu ne desen arkadaşlar? Bakalım bu ne deseniymiş. AC mi? Bu arada pardon, çok bağırdım. Arkadaşlar benim en çok istediğim silah deseni AC. Ve bu sezon AC veriyorlar. Bu arada bağırdığım için özür dilerim. De mikrofon ağzıma girdi az önce. Neyse, <laughs> videoyu çok da uzatmadan videoyu kapatmam lazım. Bu en son videolarımdan kısa bir video olacak. Neyse, videoyu kapatayım. Hatırlatmamı yapıp kapatayım. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız bölümün devamının gelmesi istemiş olursunuz. Bildirim açarak hep haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.